Evet, herkese selamlar. Ee, sigorta konusunu gündeme getirmek istiyorum. Araç sigortası. Bayramın ikinci günü bir Çorlu'ya bir ziyarete gitmiştik. Bir kaza meydana geldi. Orada da e, sonuç çıktı işte. E, yüzde yüz karşı taraf kusurlu bulundu. Şimdi ne yaptık? Biz de aracımızı bir ustaya verdik. O eksper çağırdı. Eksper geldi baktı derken on sekiz gün bir süre geçti. Tabii bu süre esnasında Allah'tan arabamız ön takımı da sıkıntı da yaşansa binilebiliyor. Bu süre içerisinde binebildik. Yaklaşık yani işte, e, onaylanmasını bekliyoruz. Onaylandıktan sonra bir on günde öyle bekleyeceğiz. Yani bir ay arabasız kalabiliyorsunuz. Arabanız yürümüyorsa eğer. E, tabii sigorta yaptırmak mecburi. Mecburi bir sigorta yaptırıyorsunuz. Ve ama bekliyorsunuz. Sigorta şirketleri verdiğiniz mesela usta elli bin çıkardıysa onu alıp başka firmalara, e, sunuyor. Onlar belki kırk, o belki otuz çıkarıyor. İşte onarım yapıyorlar vesaire. Parça değişmiyor kime. Derken, e, belli bir süre bekliyorsunuz. Sor-, soruyorum yani biz bu kadar sigorta firmalarına para veriyoruz. Niye mağdur oluyoruz? Niye bu kadar uzun süre bekliyoruz? E, ama işte hep Avrupa Avrupa diyoruz ya, gerçekten, e, haklıyız. Ben bunu sordum bir arkadaşa, Almanya'da nasıl dedim. Almanya'da dedi hemen kaza yaptığın zaman dedi hemen sana bir başka bir araba tahsis ediyorlar. Çekici gelip alıp onu götürüyor. Onarılırsa onar, onarılmıyorsa araba değişiyor diye söylediler. Maalesef bizim ülkemizde, e, bazı şeyler değişmeyecek gibi. O da herhalde bizim de biraz hatamız var. Sesimizi çıkarmıyoruz. Herkese selamlar.